Hakem yardımcılarından tamam işaretini aldı. Mücadele başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Onur'dan pas. Milot Rashica. İyi döndü Rashica. Şimdi pas sağ kanada. Salih. Salih. Rivas'tan kurtardı topu Salih. Şimdi Onur aldı. Onur'dan içeriye Muleka ceza sahasında. Muleka çaprazda karşı karşıya. Muleka vurdu, dışarı gitti top. Jackson Muleka maçın başında. Çok etkili geldi Beşiktaş. Baskı var. Salih kazandı topu. Salih'ten pas yine Muleka. Ceza sahasında Jackson Muleka çaprazda. Muleka vurdu Erce. Henüz 1,5 dakika dolmadan iki pozisyon Beşiktaş'tan, ikisi de Muleka. Yüksek top şimdi sol kanada. Masuaku kaçtı. Masuaku kontrol. Masuaku yaptı ortayı. Muleka vurdu kafayı Erce. Erce kardeşler ve korner. Muleka denemeye devam ediyor. 13. dakika. Bu kez kafayla yine geçemedi Erce'yi. Rivas tuttu oyunda. Rivas içeri doğru. Ömer Faruk sakladı. Sol ayak Ömer Faruk yaptı ortayı arka tarafa doğru. Strandberg. Strandberg vurdu kaleye yönelen top dışarı gidiyor. Çok önemli pozisyon bu kez Hatayspor. Amartey, Strandberg. Amartey ile girdiği ikili mücadelede yerde kaldı Görkem. Onur. Semih aldı. Semih aradan iyi pas. Salih ceza sahası organize geldi Beşiktaş. Muleka çaprazda. Müdahale geldi. İkinci hamle atak sürüyor. Gol şansı Semih. Boşta kaldı, inanılmaz karambol. Salih topun dibine girdi. Salih! İnanılmaz gol ama. Bayrak var. Bayrağa takılıyor gol. Salih Uçan'ın golü bayrağa takıldı.
Maçın hakemi oyunu durduruyor. Salih Uçan zeka kokan bir vuruş yaptı ama hayır diyor hakem. Öncesinde durdu oyun. Masuaku. Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç yaptı ortayı. Kale ağzına Semih dokundu. Gol! Semih atıyor. Beşiktaş öne geçiyor 38. dakika. Kale ağzında tek dokunuşla, tek vuruşla attı golü Semih. Hocası ona güvendi. Formayı teslim etti. Semih'ten bu koşu ceza sahasına. Kale ağzında dokunuyor. Öne geçiyor Beşiktaş. Orta geldi etkili noktaya. Kafa vuruşu. Top ağlarda gol! 2-0 yapıyor Beşiktaş. Omar Colley. Beşiktaş'ın en golcü ismi. 5. golünü attı bu sezon. 53. dakika. Fark 2'ye çıkıyor. Kariyerinin en golcü sezonunu yaşıyor Omar Colley. Kerim gönderdi ceza sahasına. Elle oynama beklentisi var Hataysporlularda. Oyun devam etti. Tekrar Kerim. Hakem bekleyin diyor. Kadir Sağlam. Kerim orada. Kanat değiştirdi Kamil Ahmet'le. Dadaşov ceza sahasına seken top Armin Hodzic. Armin Hodzic gol! 80. dakika. Fark 1'e iniyor Armin Hodzic. Umutlanıyor Atakaş Hatayspor Hodzic'in attığı golle. İlk isabetli şutu. Ev sahibi takımın Armin Hodzic golü attı. Hacı Ahmetoviç yaptı ortayı. Arka taraf dokunuş boşta kaldı ceza sahası içi. Tayfur orada. Tayfur'un vuruşu. Kaleci başarılı. Erce korner. Bu kez diğer kanattan köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş. Tayfur kaleyi düşündü, köşeden aldı Erce. Erce kardeşler Tayfur iki kez karşı karşıya geldiler aynı dakika içinde. Gulam topun başında, işaret geldi. Gulam geldi. Gulam vurdu, köşeden çıkardı Mert. Müthiş uzandı Mert Günok. Çok önemli bir kurtarış Mert'ten. Mert Günok uzun gönderdi Cenk'e doğru. Cenk Tosun aldı önüne. Kamil Ahmet ona çarpıyor top ve maç bitiyor. Beşiktaş Mersin'de kazanıyor. Atakaş Hatayspor 1, Beşiktaş 2 maçın skoru.